İlk Dünya Satranç Şampiyonası'na yeniden hoş geldiniz. İki efsanevi oyuncu karşı karşıya geliyor. Wilhelm Steinitz ve Johannes Zukertort. Bir önceki karşılaşma olan sekizinci oyunda alışılmadık bir durum yaşandı. Steinitz, beyaz taşlarla Ruy Lopez açılışını oynayarak umut vadeden bir başlangıç yaptı. Her iki oyuncu da tanıdık varyantlarda kendinden emin bir şekilde ilerliyordu. Seyirciler yeni bir heyecan dolu mücadele izlemeye hazırdı. Ancak henüz birkaç hamle yapılmıştı ki saat bozuldu. Zukertort'un saati aniden durdu ve maç yaklaşık yarım saat boyunca askıya alındı. Saat apar topar tamir edilmesi için yakındaki bir kuyumcuya götürüldü. Bu beklenmedik kesinti oyunun temposunu alt üst etti ve zaten gergin olan havayı daha da yoğunlaştırdı. Her iki oyuncu da zor durumdaydı. Özellikle de Zukertort. Saint Louis, ayağı boyunca yorgun, gergin ve sağlık sorunlarıyla boğuştuğu bildiriliyordu. Oyun yeniden başladığında tahtadaki konum dengeliydi. Ama ilham verici değildi. Büyük taşlar değişildi. Gerginlik dağıldı. Ve yirmi ikinci hamleye gelindiğinde iki taraf için de somut bir üstünlük yoktu. İşte o anda Zukertort beraberlik teklif etti ve Steinitz kabul etti. Bazı seyirciler hayal kırıklığına uğradı. Daha uzun ve daha dramatik bir mücadele bekliyorlardı. Ancak bazıları bu sonucu sessizce memnuniyetle karşıladı. Çünkü bu, maçın Saint Louis'te devam edeceği anlamına geliyordu. Ve böylece dünya çapında satranç ustalığına tanıklık etme şansı sürüyordu. Bu, turnuvadaki ilk beraberlikti ve skor tablosunu değiştirmese de gelecek olanlar için zemini hazırladı. Şimdi, gelin birlikte dokuzuncu oyunda neler olduğuna bakalım.
Bu serinin dokuzuncu oyunu ve Saint Louis'te oynanan dördüncü karşılaşmaydı. Zukertort oyunu beyaz taşlarla açtı ve vezir gambiti oynadı. Steinitz ise hemen bu teklifi reddetti. Bu, Zukertort'un bu seride şimdiye kadar oynadığı tüm oyunlarda tercih ettiği açılıştı ve yerel oyuncular daha farklı bir şey bekledikleri için az da olsa bir hayal kırıklığı yaşandı. Her iki oyuncu da dikkatliydi ve önceki maçlara kıyasla daha az gergin oynadılar. Oyun on Şubat bin sekiz yüz seksen altı tarihinde oynandı ve ertesi gün Saint Louis Post-Dispatch gazetesi şu haberi yayımladı.
Saint Louis'te oynanan Steinitz-Zukertort serisinin son oyunu son derece parlak bir satranç örneği sundu ve aynı zamanda turnuvanın hiçbir şekilde düzmece olmadığını da açıkça gösterdi. Pazartesi günkü beraberlikten sonra oyuncuların niyetinin samimiyeti hakkında bir şüphe oluşmuşsa, dünkü muhteşem performans bu şüpheyi ortadan kaldırdı. Dünkü maç başlamadan önce bazı yerel oyuncular bunun yine düzmece bir maç olacağını ima ettiler. Ancak yirminci hamle civarında Zukertort'un alnındaki damarların şiştiğini ve bir hamle üzerinde yarım saat düşündüğünü gördüklerinde, seyirciler bu mücadelenin gerçekten kanlı bir savaş olduğunu fark ettiler. Satranç kulübü, yerel serinin turnuvadaki en iyi oyunla sona ermesinden dolayı sevinç içindeydi. Gerçekten de Steinitz'in büyük destekçisi S M Joseph şöyle dedi: Dünkü mücadele ölümsüz oyunlar arasında yer almalı. Dünkü oyunun dikkat çeken yönü, hiçbir oyuncunun tek bir hata yapmamasıydı ve Steinitz rakibini her alanda üstün oynayarak yendi. Taş değişimi sırasında Zukertort'un piyonlarından biri vezir kanadında yalnız kaldı ve bu da onun zayıf noktalarından biri oldu. Steinitz olağanüstü bir hızla oynadı. Oyun saat altıda ertelenecekti ama saat altıya iki dakika kala Zukertort oyunu terk etti. Oyuncular New Orleans'a gitmeden önce burada iki hafta geçirecek ve bu süreyi muhtemelen bridge oynayarak değerlendirecekler. Bu onların tek eğlencesi. Bugün her ikisine de yüz ellişer dolar ödeme yapıldı. Bu miktar onları buraya getirmek için Satranç, Dama ve Bridge Kulübü tarafından toplanmıştı. Kulüp bu parayı harcamaktan pişman değil çünkü organizasyon büyük ilgi gördü ve birçok kişi üyelik başvurusu yaptı. Kulüpte genel kanaat Steinitz'in Saint Louis'te Zukertort'a karşı üstün olduğunu gösterdiği yönünde. Doktorun destekçisi Max Judd bile bunu kabul ediyor. Toplam skor şu an dört galibiyet Zukertort, dört galibiyet Steinitz ve bir beraberlik. Bu da New Orleans'ta biri altı oyun daha kazanmadıkça şampiyonluğun belli olmayacağı anlamına geliyor. Güneyden döndüklerinde oyuncular muhtemelen yerel oyuncularla görmeden körleme ya da çoklu gösteri maçları oynayacak. Oyun sabah gazetelerinde yanlış kaydedilmişti ama işte düzeltildiği haliyle resmi skor.
New York Daily Tribune on bir Şubat bin sekiz yüz seksen altı tarihinde şu haberi yayımladı. Saint Louis, on Şubat. Bay Steinitz bugün Satranç şampiyonası serisindeki üçüncü ardışık zaferini kazandı ve buradaki etkileyici performansı kendisini şampiyonluğu kazanma konusunda fazlasıyla umutlandırdı. Oyun sonrası şöyle dedi: Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. New York'ta beni zayıf düşüren sinir krizim ve uykusuzluk artık geçti ve yeniden eski halime döndüm. Bu rahatsızlıkların beni ne zaman tekrar etkileyeceğini bilemem ama şu anda kendime olan güvenim yüksek. New York'tayken o kadar kötü durumdaydım ki kendime güvenemezdim. Aslında Zukertort'un arkadaşları da kabul eder ki New York'ta beni o üstünlükle yenmedi. Ben öyle tuhaf hatalar yaptım ki sıradan bir oyuncu bile beni yenebilirdi. Bu sinirsel ataklar geçmişte de başıma bela oldu. Viyana turnuvasında ilk hafta on üçüncüydüm ama toparlanıp birinciliğe ortak oldum. Oyuncular dakikti ve oyun başladığında şu satranç ustaları izleyiciler arasındaydı. Gidor Judd, Simmons, Adolf Judd, Toledo'dan Martin, Hakim Werner, Max Judd, Leadville'den E. Helke ve Albay George Rowley. Oyun ilerledikçe bu grup daha da kalabalıklaştı. Doktor C D N Campbell, Steinitz'in hakemi olarak görev yaptı. Gidor Judd ise Zukertort'un. Zukertort, beyaz taşları seçti ve vezir gambiti önerdi. Steinitz bu teklifi reddetti. Bu açılış, yerel oyuncular arasında biraz hayal kırıklığı yarattı çünkü farklı bir şey bekleniyordu. Ancak oyun, serinin en iyi karşılaşması oldu. Zukertort yorgun ve bitkin görünüyordu. İlk başta yavaş oynadı ve kendine has o canlı tavırlarından eser yoktu. Her iki oyuncu da oyuna tam anlamıyla odaklandı. Steinitz'in otuz sekizinci hamlesinden sonra Zukertort elini sallayarak şöyle dedi: Bu senin oyunun. Birkaç dakika sonra tahtaya geri döndü ve arkadaşlarına oyunu nasıl kaybettiğini anlatmaya başladı. yirmi dokuzuncu hamleye kadar iyiydim, dedi. otuzuncu hamlede hata yaptım. Kale atağın üçüncü sırasına gitmek yerine vezir kanadı piyonunu sürmeliydim.
Hiç fark etmezdi, dedi Steinitz. O hamleyi yapacağını düşünmüştüm ve analiz etmiştim. Gel, göstereyim. İkisi de tahtasız olarak oyunu tekrar oynadı ve bu sefer oyun berabere bitti. Her biri kendi hamlesinin doğru olduğuna inanıyordu. Filimi filin üçüncü sırasına güvenli şekilde koyduğumda oyun kazanılmıştı, dedi Steinitz. Bu, şimdiye kadar oynadığımız en iyi oyunlardan biri bence diye devam etti. Ve dergimde bu oyunu ayrıntılı olarak ele alacağım. Bilmiyorum bana ne oluyor, dedi Zukertort. Saint Louis'e geldiğimden beri talihim yaver gitmiyor ve bugün kendimi çok kötü hissettim. Arkadaşım Steinitz bu oyuna ne kadar hayran kaldıysa ben o kadar ilgisiz kaldım. Washington Evening Star, on yedi Şubat bin sekiz yüz seksen altıda bu keyifli gözlemi yayımladı. Dokuzuncu oyun sona erdikten sonra akşam yemeğinde Steinitz ve Zukertort satranç tahtası olmadan adeta satranç oynadılar. Zukertort ördek butuyla ilgileniyordu ama yenilginin acısı hala içindeydi. Steinitz dedi, fil piyonunu kaleyle alsaydım ne yapardın? Piyon kaleyi alır, dedi Steinitz, ördek göğsünden bir lokma çıkararak. Vezir atın altıncısına şah çek, dedi Zukertort, bir yudum bira alırken. Şah fil karesine, lütfen ekmeği uzatır mısın? Vezir piyonun altıncısını alır, şah çek, hayır, şeker istemem. Şah filin ikinci sırasına, o tabakta ne var, patates mi? Ve bu şekilde devam etti. Her iki oyuncu da sofradaki işlerine devam ederken zihinlerinde tahtayı canlı tutuyorlardı. Bu varyantı sonuna kadar oynadılar ve ardından bir başka varyantı tartışmaya başladılar. Oyun tahtasının herhangi bir anını zihinlerinde fotoğraf gibi canlandırabiliyorlardı. Nasıl yapıyorsunuz doktor diye sordu bir muhabir. Açıklayamam dedi Zukertort. Tahtayı ve taşları gözümde aynen görüyormuşum gibi net görüyorum. Bu hafızayı çok mu zorluyor? Hayır. Elbette herkes yapamaz ama doğru yöntemle çok da zor değil. Peki bu çaba yorucu değil mi? Hiç değil. On körleme oyun oynamayı bir turnuva maçına tercih ederim. Körleme aynı anda kaç oyun oynayabiliyorsunuz? on altı oyun oynadım. Bunun zihinsel bir sınırı yok. Tabii bazıları bu beceriyi daha ileri taşır.
Umarım bu videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse lütfen abone olun ve beğen butonuna basın. Bu, diğer oyunları da hazırlamam için bana büyük bir motivasyon olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.